Bu video 16'ya 9 daha iyi mi iddiası olan bir video değil, daha çok 4'e 3'ten 16'ya 9'a geçen birinin ilk hisleri, alışma süreci ve gerçekten kime uygun olduğu üzerine dürüst bir deneyim paylaşımı. Çünkü internette genelde ya aşırı övülüyor ya da direkt gömülüyor. Ortası pek anlatılmıyor. CS2'de yıllardır 4'e 3 oynayan biri olarak son zamanlarda aim'imde bir şeylerin ters gittiğini hissetmeye başladım. Spreylerim kötüydü, aim'i kontrol etmekte zorlanıyordum. Her şey kağıt üstünde aynıydı. Sens aynı, ayarlar aynı, rutin aynı ama his yoktu. One tap'ler eskisi kadar net gelmiyordu. Sprey bazen elimden kaçıyordu ve en önemlisi oyunda rahat hissetmiyordum. İşte tam bu noktada herkesin bir dönem sorduğu o soruya geldim. Acaba 16'ya 9 mu denesem? Ben requeryx. Faceit'te şu an 3500 eloyum. 16'ya 9'a geçtiğimde fark ettiğim ilk şey her şeyin gözüme daha küçük gelmesiydi. Rakip modeller, crosshair, hatta haritanın kendisi bile. Bu kötü bir şey mi? Aslında hayır. Ama 4'e 3 alışmış biriysen ilk birkaç maçta ben niye kimseyi vuramıyorum hissi çok normal. Özellikle one tap tarafında. Spray tarafında ise tam tersi bir durum var. Daha fazla alan gördüğün için kontrol etmek bazen daha kolay geliyor. En çok sorulan konu sens meselesi. Ben sensi değiştirmedim çünkü reflekslerim ve kas hafızam zaten oraya oturmuştu. Ama şunu net söyleyeyim, eğer 16'ya 9'a geçip aim'im bozuldu diyorsan bu büyük ihtimalle sens değil, görsel algı farkı. Beynin henüz yeni görüntüyü yorumlamaya alışmamış oluyor. Şunu da açık açık söylemem lazım. Herkes 16'ya 9 oynamak zorunda değil. Eğer yıllardır 4'e 3 oynuyorsan, aim'in stabilse ve oyunda kendini daha rahat hissediyorsan sırf trend diye geçmenin bir anlamı yok. Ama benim gibi bir şeyler eksik hissi yaşıyorsanız, görüş alanının dar geldiğini düşünüyorsanız ya da oyunu daha net görmek istiyorsanız denemeye kesinlikle değer. Ben şu an kesin karar vermiş değilim. Birkaç gün daha 16'ya 9 oynayıp gerçekten performansım nereye gidiyor görmek istiyorum. Çünkü bu iş bir maçta anlaşılmıyor. Alışma süreci gerekiyor ve dürüst olmak gerekirse ilk günler biraz sancılı. Eğer sen de 4'e 3 mü 16'ya 9 mu arasında kaldıysan yorumlarda kendi deneyimini yaz. Kim ne yaşamış, kim neye geçip rahat etmiş konuşalım. Ben de süreci ilerledikçe yeni videolarla devam edeceğim. 16'ya 9'a geçtikten sonra direkt maç girmedim. Çünkü ayar değiştirip hemen Faceit'e girmenin çoğu zaman iyi bir fikir olmadığını biliyorum. Önce alışmam gerekiyordu. İlk olarak aimbot'a girdim ve yaklaşık 100 frag atana kadar çıkmadım. Amacım skor yapmak değildi. Sadece crosshair'ın ekranda nasıl durduğunu, modelle mesafesini ve reflekslerimin ne kadar geç tepki verdiğini anlamaya çalıştım. Sonrasında yaklaşık 15 dakika deathmatch oynadım. Burada da kendimi zorlamadım. Flick atayım, her şeyi zorlayayım kafasında değildim. Daha çok pre-aim, angle tutma ve spray kontrolüne odaklandım. Özellikle fark ettiğim şey şuydu. 16'ya 9'da yanlış pre-aim yaptığında çok daha net fark ediyorsun. Çünkü ekran sana daha fazla bilgi veriyor, hata saklanmıyor. DM'den sonra bir süre surf attım. Bunu genelde kimse söylemez ama surf benim için ayarlara alışmanın en iyi yollarından biri.
Mouse hareketini abartmadan yumuşak şekilde kullanmayı zorunlu kılıyor. 16'ya 9'da elimi fazla mı açıyorum? Gereksiz micro movement yapıyor muyum? Bunları surf sırasında çok daha net hissediyorum. Bütün bunlardan sonra, yani aimbot, DM ve surf'ten sonra ilk kez Faceit girdim. Ve karşıma geçen sezonun birincisi Mail 09 geldi. Açık söyleyeyim, ilk maç efsane geçmedi. Bazı pozisyonlarda geç kaldım. Bazı fightlarda normalde alacağım killleri alamadım. Ama şunu fark ettim. Kötü oynamama rağmen oyunda ne olduğunu daha net görüyordum. Rotasyonlar, wide peekler, flank ihtimalleri hepsi daha okunur geliyordu. Maç ilerledikçe aim'im tam oturmasa da karar verme tarafım daha rahattı. Yani mekanik olarak zorlanırken oyun bilgisi anlamında daha sakin hissettim. Bu da bana şunu düşündürdü. 16'ya 9 belki ilk gün aim'i uçurmuyor ama oyunu daha temiz oynatıyor. O yüzden şu an için kesin bir yargım yok ama şunu net söyleyebilirim. 16'ya 9 geçmek tek tuşla olacak bir şey değil. Alışma süreci istiyor, sabır istiyor. Eğer bu süreci doğru geçirirsen gerçekten karşılığını alıp almayacağını anlayabiliyorsun. Ve şimdi size 16'ya 9'da oynadığım Faceit maçlarından bazı kesitleri koyacağım. Gelin birlikte izleyelim. Bu arada karşıma daha ilk maçtan 3 tane profesyonel oyuncu verdi, 4000 elo civarı. Muhtemelen benim için iyi bir maç olmayacak.
Smile, angel eyes, with your lips, paradise.
Tabi bunlar daha ilk maçlarım olduğu için daha fazla en iyi anları koyamadım. Belki ilerleyen süreçlerde 16'ya 9'da devam edersem bunun gibi frag movie'yi daha fazla koyabilirim. Şimdilik 16'ya 9 deneyimim bu şekilde. Biraz daha oynayıp gerçekten kalıcı mı yoksa tekrar 4'e 3'e mi döneceğim? Onu da ayrı bir videoda anlatırım. Sen de ne oynadığını ve nedenini yorumlara yaz.